I'm testing this again because it crashed. And now I will do my Baldi. Welcome to Baldi's Basics and Understanding and Learning. No, wait.
Bugün Baldi'nin en korkunç modlarından birine bakıyoruz. O kadar değişik bir mod ki anlatamam. Zaten konuşmasını anlamış olmanız lazım. O kadar değişik bir mod ki. Nasıl söylesem? Bence bunu söylememe gerek yok. Yaşamanız lazım. Ses de değişik. Farkında mısınız? Ve mavi giriyor. Çok değişik. Neyse, ben normal matematik dersimi çözeyim. Her zaman yapamadığım matematik dersleri. Ha, cevap 9. Nice. Evet. 11. Nasıl biliyorum? Bu da 10. Mutlu olması lazım. Mutlu olmadı. Baldi. Aa, paramı vermişsin. Teşekkürler Baldi ama senden korkuyorum yalnız. Çok değişik. Çok değişik bakıyor. Diğer matematik soruları. Beynimi kullanmam lazım. 4. 11. Az. Belki. Hayır, komik değil bu. Bu komik değil. O yüzden 33. Ne oluyor lan? Tipi gördünüz mü? İşte tam olarak bundan kaçıyoruz. Çabuk gelmeden kaçmamız lazım. Has, cidden gelme. Oo, gördünüz mü? Bu bayağı korkunç yalnız. Oo, ağzı kocaman açık. Ama ben bunun tarafından kovalanmak istemiyorum ya. What the fuck? Ne? Normalden daha hızlı geliyor. Normalde şey olarak gelir ama yürüyebildin. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hayır. Hayır. Aa, gir gir gir. What the fuck? Ben bundan kaçamam ki. Oğlum, ciddi söylüyorum. Ben bundan nasıl kaçacağım? 11, 4, az. Bu arada fark ettiniz mi? Baldi dışında okulda kimse yok. Adam bak. Normalde tek tek yürüyor. Zaten normal Baldi'yi biliyorsunuz. Bu adam direkt yürüyor. Bir de çok hızlı. Oğlum, ben bir de koşamıyorum ya. Niye böyle? 7, 7, 14, 9. Bilmiyorum. Your time. Zaman senin için azalıyor mu? Zamanını iyi kullan tarzı ben yok abi. Benim İngilizce de yok. Oh man, bu kadar hızlı oldu. Birden çok yaklaştı. Ben bundan nasıl kaçacağım? Oğlum, bu oyun oynanmaz ki. Bu oyun oynanmaz ki, çabuk gir ya. Ay, bu oyun oynanmaz. Bu oyun oynanmaz. Oo. O zaman başka yerden gideceğim arkadaşlar. Bu arada müdürün ipi atladığı çocuğun ya da o faş faş diyen bir tane şey vardı ya, süpürge. Onların ölü hallerini gösteriyor. Yani onları öldürmüş olabilir. Gel Baldi. He, sana fake atayım mı Baldi? İşte böyle fake yersin adamım. İşte böyle fake yersin, gel gel. Sana bir de bu çocuğun da ölü halini gösterdi. Ama bu adamdan kaçmamız imkansız bu arada ya.
Bir dakika, bir dakika. Bu kitabı çözeceğim. Neden olarak sorarsanız göstereceğim size arkadaşlar. Yani buradan koşacağım ama buradan koşamıyorum. Zaman tasarrufu olur ve Baldi beni yakalamakta zorlanır. 6 6 5 yazmışım. Hadi bakalım, paramı alayım. Bu sefer buradan gideceğim. Şeyimi harcamamam lazım. Çikolata vardı. Keşke alsaydım ya. Has yine geliyor. Ne yapmalıyım ya? Heh, buldum buldum buldum. Gelmeden. Gelmeden hala mesafe var. Ne yapacağım biliyor musunuz? Al bunu. Al bunu. 2 al. 2 al. Gel Baldi. Gel. Git böyle. Böyle gidersin. Has. Has. Bitiyor bitiyor. Full bitince daha çok yavaşlıyoruz. O yüzden böyle kalmamız daha iyi. Nereye geldik? Müdürün odasına ama burada hiç kimse yok. Gördüğünüz gibi müdüre ne yaptıysa artık geliyor. Oğlum benim saklanmam lazım. Buraya saklanabilirim. Hadi. Hadi. Gizli geçit değilmiş. Koş koş koş. 5 eksi 3 2 1 bilmiyorum. Buraya gelmesini bekleyeceğim. Gel Baldi. Kaç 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 kaç. Hayır, takılma ya. Tamam, azıcık bırakalım da. Ne? Bu kadar yakında olmaması gerekiyordu. Bu kadar yakında olmaması gerekiyordu. Hayır hayır, hadi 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 hadi. Ya hayır ya. Çorapla elemanla gitti. Kaç kişi kaldı? Kaç kişi öldürdü bu eleman ya? Baldi kaç kişi öldürdün ya? Ben dışarı kaçamıyor muyum? Kafayı yiyeceğim ya. Bunun sinirlenmiş halini çok merak ediyorum bu arada. Görebilirsek ama göremeyeceğiz gibi. Adam çok hızlı ya. Aa, çikolatayı al, çikolatayı al. Çikolataları alıp gitmeye çalışacağım. Bu arada çikolatayı alıp sonsuz koşabiliyormuşuz. Okey, bu çok güzel oldu. Baya güzel oldu. Kitap, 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 kitap. 8, 9, 10, 13, 9. Bilmiyorum. Seni bulacağım mı? You want bir şeyler yazdı. What the fuck? O çikolatayı almalıyım. O çikolatayı al. Hayır. Baldi gelme, gelme, gelme. <clears throat> Kaçtım ben. Kaçtım ben. Kendine iyi bak Baldi. Çok yakın. Çok yakın. Eksi 4. 3. Buraya girmese miydim ya? Çok sıkıntı oldu. Yok, kaçabilirim. Kaçabilirim. 1, 7, 4. Nerede olduğuna bakmam lazım. Has, has. Böyle de geliyormuş. Böyle de geliyormuş. Takılmamam lazım. Çok iyiyim. Nerede? <gasps> Yok.